Merhaba sevgili hanımlar, Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 şiş patikte farklı bir başlama yöntemini sizlere göstereceğim. Ben de bu modeli yeni keşfettim. Gayet de kolaymış. Çok da hoşuma gitti. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Yine her zamanki gibi patiklik bir adet ipim var patiğimize başlamak için. 3 numara şişlerim var. Sizler elinizin ayarına göre istediğiniz numara şişleri kullanabilirsiniz ve bir adet tığa ihtiyacımız var. İpimi şöyle kenara alacağım. Hemen başlama tekniğini sizlere anlatacağım hanımlar. Hanımlar bu arada kanalıma abonelik kesinlikle ücretsizdir. Abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen başlayalım hanımlar tekniğimize. Şöyle ipimi alıyorum hemen. Şuraya şöyle minik bir halka gibi oluşturuyorum. Bir yuvarlak oluşturdum. Buradan şöyle başlıyorum hemen. Şimdi ben patiğimi 10 ilmek olarak başlayacağım. Sizler 8 ilmek üzerinden de yapabilirsiniz ya da 12 ilmek üzerinden de yapabilirsiniz. Ben bu defa 10 ilmek üzerinden denememi yapacağım. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi 10 adet zincir çekeceğim ama gevşek bir zincir, sıkı değil. 1, 2, bakın gevşek zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 adet zincirimi çektim. Gayet gevşek bir zincir oldu. Ardından şöyle yapacağım. Tığımdaki bu ilmeğimi alıp hemen şöyle şişime takacağım. Bu aşamada hanımlar şişimle şöyle bir işlem yapacağım. Bakın zincirimin kenarlarındaki kenar ilmek yerlerinden şuradan şişimi takıyorum ve buradan ilmek çıkartacağım şimdi. Şöyle. Bakın şişimde zincirimdeki ilmekle birlikte 2 adet ilmeğim oldu. Yeniden hemen öndeki zincirin tek kanadından şöyle şişimi takıyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum. 3 ilmeğim oldu. Sırasıyla buradan 10 adet zincir çekmiştim. Bu şekilde 10 adet ilmek çıkartacağım. 4 ilmeğim oldu. 5, 6, 7, 8. Bakın hanımlar şu şekilde 8 adet ilmeğim oldu. Devam edelim.
9 ve 10. 10 adet ilmeğimi çıkarttım. Şimdi şu şekilde dönüyorum. Yine alt taraftan yani bakın zincirimizin kenarından ilmek çıkartmıştık. Zincirimizin diğer kanadından da yine ilmekler 10 adet ilmek çıkartıp onu da diğer şişimize takacağız. Bu aşamada hemen ilk ilmeğimi biraz burası sıkı başladığımız için zincirimize hemen zincirimizin karşı taraftan ilmek yerlerinden ilmek çıkartıyorum. Tığım ile şöyle bir ilmek çıkarttım. Şişime takıyorum. Yine hanımlar sırasıyla bu taraftan da 10 adet ilmeğimizi çıkartacağız. Şu bakın kenar ilmek yerlerimiz belli. Buradan da şişimi takıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Bu şekilde. Zincirimizi çekerken ilmeklerimizi gevşek atalım demiştim. Hani gevşek bir zincir çekelim demiştim. Sebebi de bu ilmekleri kolayca çıkarabilmemiz. Bakın 3 tane ilmeğimi çıkarttım. Hemen zincirimin bakın bu kanadı burada. Buradan şişimi takıyorum. Buradan da şöyle ilmeğimi çıkartıyorum. 4 ilmeğim oldu. Şöyle zincir ilmek çıkartıyorum. 5, 6, bakın sırasıyla 7, şurası 8, şurası 9 ve bakın sonuncu ilmek yerime geldim. Şurası da 10. Sonuncu olduğu için biraz zorlanacağım. Evet, çıkarttım. Bakın hanımlar şimdi her iki şişimizde de bu şekilde 10 adet ilmeğimiz var. Şimdi bu aşamada 5 şişe geçeceğiz hanımlar. Hemen devam ediyorum bu şekilde örmeye buradan. Üçüncü şişimi aldım. İlk 5 ilmeğimi düz olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Kalan 5 ilmeğim için de diğer şişimi elime alıyorum. 5 şişe ayıracağım artık. 5 şişe geçiş yapacağız. İkinci ilmeğimi de ördüm. Üçüncü, dördüncü ve beşinci ilmeğim. Hemen şöyle dönüyorum. Bu şişimdeki 10 ilmeğimi de 5 5 2'ye ayıracağım. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci, 3, 4 ve 5. Kalan 5 ilmeğimi de artık diğer şişimle öreceğim. Böylece 5 şişe geçmiş olacağız.
Şu dördüncü ilmeğim, şu da beşinci ilmeğim. 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de ördük, beşer ilmeğimizi 5 şişe geçiş yaptık artık burada. Şimdi birlikte artırma işlemine artık geçebiliriz. Artırma işlemini zaten sizlere daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Artırma işlemini şöyle yapıyoruz. İlk şişimdeyim. İlk iki ilmeğimi örüyorum. Ardından buraya şu şekilde bir ilmek atacağım. Şöyle bir adet ilmek attım. İlk iki ilmeğimi ördükten sonra ilmek attım. Şişimdeki kalan 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burada 5 ilmeğimiz vardı. Bir tane artırma yaptık. 6 ilmeğimiz oldu. 4 şişimizdeki ilmek sayılarımız da eşit olmalı hanımlar. Bu kenardan artırmamızı yaptık. Şimdi bu kenardan artırmamızı yapacağız. Bu nedenle ikinci şişimde, yani bu kenara gelene kadar, yani son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Şöyle ilk 3 ilmeğimi ördüm. Geriye son 2 ilmeğim kaldı. Hemen buraya şöyle bir ilmek atıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Üçüncü şişime geldim. Üçüncü şişimde de hemen bu kenardan artırmamı yapacağım. İlk 2 ilmeğimi örüyorum. Hemen ardından parmağımla buraya şöyle bir ilmek atıyorum. Kalan 3 ilmeğimi örüyorum. İlk 3 şişimizde 6'şer tane ilmeğimiz oldu. Dördüncü ve sonuncu şişimize geldik. Buradan da artırmamızı yapacağız. Bu kenardan artıracağız. Dördüncü şişimde son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Sonrasında buraya bir ilmek atıyorum. Yani artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 4 şişimizde de 6'şer tane ilmeğimiz oldu. Her sıra artırma yapmayacağız sevgili hanımlar. Bir sıra artırma yapacağız. Bir sıra 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de düz olarak öreceğiz. Şimdi 4 şişimdeki 6'şer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Her sıra artırma yapmıyoruz hanımlar. Sebebi de şu: patik burnu bir anda açılma yapar. O da hoş bir görüntü olmaz. Bu sebepten ötürü bir sırada 4 şişimizdeki ilmeklerimizi artırıyoruz. Bir sırada düz örüyoruz. Bakın ikinci şişimdeki ilmeklerimi de ördüm. Üçüncü şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. Bu sıra artırma yapmıyoruz çünkü. Dördüncü şişime geldim. Şimdi buradaki ilmeklerimi de düz olarak öreceğim.
Evet, bir sıra düz ördük. 5 şiş patikte bir sıra dediğimiz olay şudur. 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de örünce bir sıra örmüş oluyoruz. Şimdi yeniden artırma zamanı sevgili hanımlar. Hemen geçelim artırma işlemine. Birinci şişimdeyim. İlk iki ilmeğimi örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin hemen yanına şöyle bir ilmek atıyorum. Şişimde kalan son 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlk şişimde 7 adet ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. İkinci şişimde son 2 ilmek kalana kadar öreceğim ve artırma yapacağım. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Hemen buraya parmağımla şöyle bir ilmek atıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci şişimde de 7 ilmeğim oldu. Üçüncü şişimde hemen bu kenardan artırmamı yapacağım. İlk 2 ilmeğimi örüyorum. Hemen ardından buraya parmağımla şöyle bir ilmek atıyorum. Kalan 4 ilmeğim düz. Evet. Geldik dördüncü ve sonuncu şişimize. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Bakın son 2 ilmeğim kaldı şişimde. Hemen buraya şöyle artırma yapıyorum. İlmek atıyorum ve kalan 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 4 şişimizde de 7'şer tane ilmeğimiz oldu. Bakın patik burnumuzu bu şekilde oluşturduk. Hemen şöyle minicik oldu. Bu iş böyle. Patik burnu başlamadan hanımlar gayet güzel, kolay bir yöntem. Ben çok beğendim bu yöntemi. Hem de gayet kolay. Hoşuma da gitti. Öğrenir öğrenmez de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Her yeni öğrendiğim şeyi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Hoşuma gidiyor. Gerçi bu model daha önce vardır herhalde. Ben daha önce birinde görmedim ama ilk defa ben paylaşıyorum gibi geldi. Ya da başkaları da paylaşmış olabilir. Kimsenin hakkına da girmek istemiyorum. Sizlere fikir amaçlı paylaşmak istedim bu videoyu. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.